Bodrum'da yerleşim yerlerine yakın bir alanda çıkan otluk yangını büyümeden söndürüldü. Bodrum Kıbrıs Şehitleri Caddesi Hastane Kavşağı mevkindeki otluk alanda elektrik tellerinden çıkan kıvılcımlardan dolayı yangın çıktı. Yangına Bodrum, Konacık, Ortakent, Yahşi belediyelerine ait itfaiye ekipleriyle vatandaşlar müdahale etti. Ekipler yangının bölgede bulunan ev ve iş yerlerine sıçramaması için yoğun mücadele verdi.
Ağacın altında da var.
Etkili bir müdahaleyle kontrol altına alınan yangın yerleşim yerlerine sıçramadan söndürüldü. Öte yandan Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin bir bölümü yangın nedeniyle trafiğe kapandı. Ekipler yolu kontrollü olarak trafiğe açtı. Yaklaşık bir saatte kontrol altına alınan yangında soğutma çalışması yapıldı.